Elif, iş gününün sonunda yorgun adımlarla eve dönüyordu. Yine de hareketlerinde hafiflik ve toparlanmışlık vardı. Kısa süre önce eğitim fakültesinden mezun olmuş ve ilkokul öğretmeni olarak göreve başlamıştı. İşini severek yapıyor ama aynı zamanda büyük bir emek de istiyordu. Her gün 30 çocuğun dikkatini toplamak, onların bitmek bilmeyen sorularına cevap vermek, bilgiyi ilk adımlarla sevdirmek kolay değildi. Bazen sabrının sınandığını hissediyordu, fakat faydalı olma isteği daima şüphelerini bastırıyordu. Elif'in ailesi sade ve çalışkandı. Annesi devlet hastanesinde hemşire olarak çalışıyordu, babası ise belediye otobüsü şoförüydü. Evlerinde gösteriş yoktu ama emek ve sevgi vardı. Elif, böyle bir ortamda büyüdüğü için çalışmayı saymayı, emeği değerli görmeyi öğrenmişti. Anne babası hiçbir zaman birbirine kaba söz söylemezdi. Onun için evlilik demek, saygı ve dayanışma demekti, şartlar ne olursa olsun. Kaan ile ilişkisi bir yıldan biraz uzun süre önce başlamıştı. İnternetten tanışmışlar, uzun süre yazıştıktan sonra buluşmaya karar vermişlerdi. O günden sonra aralarındaki bağ gitgide güçlenmişti. Kaan, kendine güvenen, sağlam bir adam olarak görünüyordu, güzel ilgilenmesini biliyor, ciddi düşündüğünü açıkça hissettiriyordu. Yakın zamanda Elif'e evlenme teklif etmiş. Elif de hiç tereddüt etmeden kabul etmişti. Çünkü karşısında hayatını birlikte kurabileceğine inandığı bir adam vardı. Ama Elif'i düşündüren bir şey vardı: Kaan'ın ailesiyle tanışmak. Kaan, babası Rıza Bey'in büyük bir inşaat şirketinin sahibi olduğunu, evde de iş yerindeymiş gibi disiplin istediğini defalarca anlatmıştı. Annesi Nermin Hanım ise devlet hastanesinde radyoloji bölümünde çalışıyor ama çoğunlukla eşinin gölgesinde kalıyordu. Elif, mütevazı bir aileden gelen, babası otobüs şoförü, annesi hemşire olan sıradan bir öğretmen olarak onların gözünde nasıl görüneceğini merak ediyordu.
O tanışma
Günü geldiğinde Elif sabah erkenden hafif bir heyecanla uyandı. İçten içe korktuğu ama uzun zamandır beklediği an artık gelmişti. Bu buluşma çok şey belirleyecekti, çünkü Kaan yalnızca sevgilisi değil, yakında kocası olacaktı. Demek ki ailesi de Elif'in hayatının parçası olacaktı. Sabah boyunca Elif detayları tek tek düşündü. Aynanın karşısında uzun süre farklı kombinler denedi. Bu sefer şık ama aynı zamanda ölçülü görünmek istiyordu. Hem kayınpederine hem de kayınvalidesine saygısını göstermek için. Sonunda açık renk, pastel tonlu bir pantolon takımı seçti. Yanına sade küpeler ve ince bir bileklik taktı.
Saçlarını düzgün dalgalarla topladı, makyajını hafif ve doğal yaptı. Kadınlığının bir işareti olsun istiyordu, gösteriş değil. Aynada birkaç kez kendine bakıp, seçtiği kıyafetin doğru izlenim verip vermediğini düşündü. Yüreğinin derininde bir kuşku kalmıştı. Acaba Kaan'ın ailesi onu, sıradan bir ailenin kızını, gerçekten kabul edecek miydi? Hele ki Rıza Bey, otoriter tavırlarıyla tanınan bir adamken, Elif derin bir nefes aldı, yanında getirdiği pasta kutusunu ve Nermin Hanım için hazırladığı çiçek buketini kontrol etti. Tam o sırada telefon çaldı. Elif, aşağıdayım, hadi çık, dedi Kaan'ın neşeli ve kendinden emin sesi. Elif kapıyı kilitleyip aşağı indi. Kaan'ın ailesinin evine giden yolda neredeyse hiç pencereden dışarı bakmadı. Aklı yaklaşan akşamda ve ilk izlenimdeydi. Kaan defalarca anlatmıştı, geniş, gösterişli bir dairede yaşıyorlardı. Elif'in alışık olduğu mütevazı ortamdan çok farklı bir dünyaydı bu, aynalı pencereleri ve mermer girişli yüksek binaya geldiklerinde Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Kaan kendinden emin bir şekilde, sanki her zamanki yuvasına dönüyormuş gibi rahat görünüyordu. Elif ise yabancı bir kaleye adım atıyormuş gibi gergindi. Kapıyı bizzat evin sahibi, Rıza Bey açtı.
Uzun boylu, yapılı saçlarına.
Düşen beyazlarla ağırbaşlı görünen adam, ilk bakışta otorite kokuyordu. Elif'i baştan aşağı süzerken bakışları sertti, sanki oğlunun nişanlısını işçilerini inceler gibi değerlendiriyordu. "Hoş geldiniz, hanımefendi," dedi hafifçe başını eğerek. "Buyurun," Kaan hemen düzeltti, "Baba, bu Elif." O sırada içeriden Nermin Hanım çıktı. Orta boylu, saçlarını topuz yapmış, sade triko elbisesiyle sıcak bir gülümsemeyle yaklaştı. "Elif, tanıştığımıza çok sevindim," dedi yumuşak sesiyle, çiçekleri alırken ekledi. "Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır kimse bana buket getirmemişti." "Buyurun, soframız hazır." Elif bir nebze rahatladı. Kayınvalidesinde ne soğukluk, ne kibir vardı. Aksine yorgun ama içten bir kadındı, gözlerinde samimiyet okunuyordu. Salon gerçekten büyüleyiciydi. Geniş bir oturma odası, pahalı mobilyalar, ağır çerçeveli tablolar, altın işlemeli vazolar. Elif hepsini tek tek incelemek istedi ama merakını bastırıp sofraya geçti. Masa çeşitli yemeklerle doluydu. Her tabak adeta bir davet için hazırlanmış gibiydi. "Hadi gençlerimizin şerefine kadeh kaldıralım," dedi Rıza Bey yüksek sesle, elindeki konyak kadehini kaldırarak. "Ailemize hoş geldin, Elif." Herkes kadehleri tokuşturdu. Elif şampanyasından küçük bir yudum aldı. Gerginliğini biraz olsun azaldı. Tam o sırada Rıza Bey'in sert sesi duyuldu. "Nermin, git mutfaktan biraz daha limon getir.
Az doğramışsın, sözü tokat gibi indi. Elif istemsizce irkildi. Tamam Rıza, bağırma lütfen, misafiri korkutacaksın, dedi Nermin Hanım alçak sesle, alışsın, diye homurdandı adam, kendine tekrar doldururken. Bizim evde doğrusu budur. Erkek kazanır, kadın hizmet eder. Elif'in yüzü kızardı. Kaçamak bir bakışla Kaan'a döndü, tepki vermesini bekledi. Ama Kaan gayet sakindi, belli ki bu manzara onun için sıradan bir durumdu.
Nermin Hanım limon dolu.
Tabağa getirdiğinde, Rıza Bey başını memnuniyetsizce salladı, sen nasıl ev hanımısın? Hep bir şey eksik. Elif, umarım sen daha becerikli çıkarsın. Elif omuz silkti, cevap bulamadı. İçinde bir üşüme hissetti, sanki sırtından aşağı soğuk bir dalga geçti. İlk tanışma düşündüğünden çok farklı başlamıştı. Sessizliği bozmak için kısık sesle, mahcupça mırıldandı, ben gencim, her şeyi zamanla öğrenirim, ama bu söz havada asılı kaldı. Nermin Hanım hafifçe gülümsedi, ancak konuşmadı. Masanın üstünde yalnızca çatal bıçak sesleri duyuluyordu. Rıza Bey, konyağını yudumlarken sürekli karısına laf atıyordu. Nermin, balık fazla tuzlu. Yemekleri tatmadan mı çıkarıyorsun? Birkaç dakika sonra, Nermin, ekmek az. Git biraz daha kes, sonra yine çayı demle. Ne bekliyorsun? Her söz, bir emir gibi, sert ve sabırsızdı. Nermin Hanım sessizce kalkıyor, mutfağa gidiyordu. Bu itaat öyle alışıldık görünüyordu ki, yılların rutini olduğu belliydi. Elif'in boğazı düğümlendi. Misafir olarak oturuyordu ama içinde utanma ve sıkıntı büyüyordu. Onu samimiyetle karşılayan bu kadına yapılan muamele ağır geliyordu. Daha da acısı, Kaan'ın hiçbir şey olmamış gibi yemek yemesiydi. Tatlı ve çay geldiğinde ortam değişmedi. Kaan düğün ve işten söz açarak havayı yumuşatmaya çalıştı. Ama Elif'in cevapları kısaydı. Aklı bambaşka yerdeydi. Biraz içkili Rıza Bey pastadan bir dilim kesti, üzerindeki kremadan yapılmış gülü alıp bir kahkaha attı. Al sana çiçekler, Nermin, diyerek kremalı parçayı karısına doğru fırlattı. Pasta gülü tabakların yanına düştü, masa örtüsünde yağlı bir iz bıraktı. Nermin Hanım şaşkınca baktı, yüzü kızardı. Sessizce bir peçeteyle lekeyi kapattı, sanki yaşananı saklamak ister gibi. Elif'in içi öfkeyle kabardı ama sözleri boğazında düğümlendi. Çay fincanını hızla tabağa bıraktı ve ayağa kalktı. Biz artık gidelim, yarın erken kalkmam gerek. Nermin Hanım. Yemekler için çok teşekkür ederim. Her şey gerçekten çok lezzetli kaldırdı, gözlerinde kısa bir sıcaklık parladı.
Nermin Hanım minnetle başını
Sanki Elif'in sözleri uzun zamandır duymadığı küçük bir destek olmuştu. Kaan sessizce ayağa kalktı, ailesiyle vedalaştı ve Elif'i aceleyle dışarı çıkardı. Elif'in içinde ağır bir his büyüyordu. Sanki saygının ve şefkatin olmadığı bir dünyaya dokunmuştu.
Sokak kapısından çıkınca omuzlarından yük kalkmış gibi hafifledi. Ne zordu o büyük salonda oturmak, pahalı mobilyalar ve altın çerçeveli tablolar, evin içindeki aşağılamayı gizleyemiyordu. Kaan ise sakin, hatta memnun görünüyordu. Güvenle düğünden, davetli listesinden, nerede daha iyi düğün salonu bulacaklarından bahsediyordu. Elif, dalgın dalgın başını sallıyor ama onun sevincini paylaşamıyordu. Gözünün önünde sürekli Nermin Hanım vardı. Her sert seslenişte mutfağa giden adımları, pastadan fırlatılan kremalı gül karşısında takındığı mahcup gülümsemesi. Elif arabaya kadar sessiz kaldı. Şehir ışıkları arasında giderlerken pencereye bakıyordu. Kaan ise hiçbir şey sormadı, babasının davranışını açıklamaya çalışmadı. Sanki ortada konuşulacak bir şey yokmuş gibi. İşte en çok bu kayıtsızlık Elif'i ürkütüyordu. O gece evine döndüğünde ne çay içmek, ne günlük işlerle oyalanmak huzur verdi. Takılarını çıkarıp kutuya koyarken fark etti. Sanki birkaç saat önceki güvenini de o kutuya bırakıyordu. Kafasında Rıza Bey'in sözleri yankılanıyordu. Sert çıkışlar, Kaan'ın sessizliği. Gözünün önünde masa örtüsündeki yağ lekesi, Nermin Hanım'ın telaşla onu peçeteyle kapatışı, uyku hemen gelmedi. Tek soru dönüp duruyordu. Neden Kaan babasını hiç durdurmadı? Neden annesini savunmadı? Ertesi sabah okula hazırlanmak bir nebze iyi geldi. Çocuklar her zamanki gibi hayat doluydu, biri yeni defterini gösteriyor, biri yazısını övünerek okuyor, biri problemi tekrar anlatmasını rica ediyordu. Öğleye doğru içindeki ağırlık azalmıştı. Elif, Kaan'a kendini açıklaması için bir şans vermeye karar yemeğine davet etti.
3 gün sonra Kaan akşam verdi.
Evle ilgili konuşacaklarımız var, dediğinde Elif'in içi hafifçe gerildi. Daire onları düzenli ve sade bir sofrayla karşıladı. Kaan belli ki özenmişti, Elif teşekkürle fark etti. İlk 15 dakika huzurluydu, günlük olayları paylaştılar. Elif, ilk kez akıcı okuyan küçük kızdan, sınıfa herbaryum getirip arkadaşlarına mini bir sunum yapan oğlandan bahsetti. Kaan gülümsüyordu ama gözleri ara sıra bilgisayarına düşen bildirimlere kayıyordu. Sonra asıl konuya geçti. Elif, düğün yaklaşıyor. Bundan sonra nasıl yaşayacağımızı konuşalım istiyorum. Bütçeyi düşündüm. Senin çalışmana gerek yok. Maaşın düşük, sabahları çok erken kalkıyorsun, evraklarla uğraşıyorsun. Daha iyisi, ev ve kendinle ilgilen, sözleri yumuşaktı, neredeyse şefkatli, ama Elif'in içini yine o soğukluk sardı. Yani evlendikten sonra işimi bırakmamamı istiyorsun, mantıklı olan bu, dedi Kaan sakince. Ben yeterince kazanıyorum. Babam hep derdi ki, erkek ailesini geçindirebiliyorsa, kadının 3 kuruş için işe gitmesine gerek yok.
Evde düzen olur, sıcak yemek olur, huzur olur. Elif çatalını bıraktı, ona dikkatle baktı, ben 3 kuruş için gitmiyorum. Ben öğretmenim. Çocuklar her sabah beni bekliyor. Bu, kolayca vazgeçilecek bir şey değil. Bu hayatımın işi, Kaan yumuşak, adeta öğüt verir gibi devam etti, hayat işi aile. Kendini niye yıpratıyorsun? Daha basit, daha iyi olabilir. Elif'in sesi sakindi ama içinde gerilim artıyordu. Daha basit her zaman daha iyi değildir. Çocukların öğrenmesini görmek benim için önemli. Onların yanında sorularına cevap verecek biri olmak önemli. Ben başkasının kolaylığı için yaşamıyorum. Kaan'ın yüzünde yeni bir ifade belirdi. Hafif bir alayla, haklı olduğundan emin gibiydi. Demek aileyi başka türlü anlıyoruz. Ben senin kocanım ve beni dinlemelisin, sözleri kesin, tartışmasızdı. Elif derin bir nefes aldı, sakin bir tonla karşılık verdi. Sen şimdilik nişanlımsın, Kaan.
Kaan arkasına yaslandı, aşıyorsun.
Ve sınırı aşıyor. Alaycı bir gülümsemeyle, evlendikten sonra göreceğiz. Ev işleri, çocuklar. Sen de seveceksin, Elif susmayı seçti. Onun sesiyle çizilen gelecek, mutluluk değil, yabancı bir uzaklık hissettiriyordu. Sanki kendi defterine yazdığı satırların üstüne kalın bir şablon koymuşlar ve başka kalemle yön veriyorlardı, yemek tatsızlaştı. Kaan, davetli listesi, salon seçimi, müzikçiler hakkında konuşmaya devam etti. Elif kısa cevaplarla geçiştirdi. Kararı sessizce şekilleniyordu. Kalktı, sofrayı topladı, teşekkür etti ve kendini uğurlatmamasını rica etti. Taksiye bindiğinde şehrin ışıkları arasında pencereden dışarı baktı. Sokaklar kendi akışında ilerliyordu, kararlı ve duygusuz, eski yakınlığı geri çağırmaya çalıştı ama olmadı. Kafasında Kaan'ın şefkati canlanır canlanmaz, Rıza Bey'in sesi yükseliyor, ardından Kaan'ın o kendinden emin beni dinlemelisin cümlesi yanına dikiliyordu. Ev, Elif'i her zamanki düzeni ve sessizliğiyle karşıladı. Lambayı yaktı, çantasından bazen ders taslaklarını ve aklına düşen düşünceleri yazdığı defterini çıkardı. Hemen yazamadı. Önce sadece oturdu ve içine kulak verdi, olup bitene bir ad koymaya çalıştı. Şüphe artık ilk ışıkta dağılacak küçük bir gölge değildi, şekle bürünmüştü. Onun ardında, babasının tonlarına ve mantığına alışarak büyümüş bir erkeğin silüeti beliriyordu. Elif sayfaları çevirdi ve bir öğretmen gibi ders konusunu yazar gibi birkaç cümleyi kaydetti. Aşağılayan kurallara razı olmamak, aile saygı, itaat değil, sevgi suskunluk istemez. Yazdıkları onu rahatlattı, ayağını yere bastırdı. Telefon iki kez çaldı. Kaan, sağ salim varıp varmadığını sordu.
Elif kısa ve nazikçe cevap verdi. Açıklama zemini doğmadı. Kaan hafta sonu bir restoranla menü bakmayı teklif etti. Elif düşünürüm, dedi, gece uzundu. Bedeni uyku isterken, düşünceleri aynı yollardan dönüp durdu. Pasta sahnesi, Kaan'ın makul çözüm teklifi. Daha basit ve daha iyi bir açıklık geldi.
Sabah, dün eksik kalan vaatleri.
Geri çekilmek çatışmayı çözmez, taviz, uzlaşmayı yaklaştırmaz, okul günü her zamanki ritmiyle onu toparladı. Çocuklar tahtayı önce kim silecek, pencere önündeki çiçeklerden kim sorumlu, şiiri kim daha yüksek sesle okuyacak diye tatlı tatlı atışıyorlardı. Elif, düzgün A'sını ilk kez doğru yazan birinci sınıf öğrencisinin gözlerindeki gururu görünce gülümsedi. O anlarda mesleğinin 3-5 kuruş ve kağıt işi olmadığını daha iyi anlıyordu. Akşam Kaan uzun bir mesaj attı. Sadece onun rahatı için uğraştığını söylüyor, erken kalkışsız, başkasının problemleri olmadan hayatı düzenleyeceğine söz veriyordu. Metin pürüzsüzdü, o pürüzsüzlükte yine aynı öz duyuluyordu, karar verilmiş, sadece onayını istiyor. Elif bir saat sonra kısa ve net yazdı. Ne sitem vardı ne uzun açıklama, işimden ayrılmayacağım, ev, bütçe ve herkesin payını konuşmaya varım, onuruma dokunmayan yerde uzlaşırız, cevap hemen gelmedi. Birkaç dakika sonra tek kelime düştü, düşünürüz. Elif telefonu kapattı, günler sonra ilk kez kaygı değil, toparlanmışlık hissetti. İçindeki kırılma olmuştu, sanki bir kilit çevrilmiş, kapı tek geçit olmaktan çıkmış, bir pencere açılmış ve içeri hava girmişti, telefon yine yandı. Kaan, cuma akşamı restoranda buluşup sakin sakin konuşmayı teklif etti. Elif kabul etti, yorgunluktan ağır olsa da onu duyup duyamayacağını görmek isteği ağır bastı. Akşam çökerken defteri çekmeceye koydu, lambayı söndürdü ve uzandı. Uyku, adını doğru koyanlara geldiği gibi çabuk ve berrak geldi. Seçtikleri restoran ne çok gürültülüydü ne de tamamen sakin, geniş bir salon, duvar apliklerinden yumuşak ışıklar, masaların üstünde beyaz örtüler ve kristal kadehler. Dışarıda şehir ışıkları kıpırdıyordu. Birçok çift için kutlama olan bu yer, Elif için bir sınavdı. Bu kez nazik maskenin gerçeği örtemeyeceğini hissediyordu, dinleyecek ve gözleyecek.
Sipariş verdiler, ona hafif.
Ona hafif bir salata, Kaan'a et yemeği, ikisine bir şişe şarap. Kaan keyifli görünüyordu, sanki son anlaşmazlık sadece küçük bir pürüzmüş gibi konuşuyordu. Elif ölçülü cevaplar veriyordu, bakışı bazen diğer masalarda takılıyordu, derken tanıdık bir silüet. Çok uzakta olmayan masada Rıza Bey oturuyordu, geniş omuzlar, gümüşe çalan saçlar, kendinden emin hareketler. Karşısında kısa elbiseli, parlak rujlu, nazlı hareketli genç bir kadın, gülüyor, eline dokunuyor, tüm dikkatini üzerine çekmek ister gibi yakın eğiliyordu. Elif dondu.
Birkaç saniye bakışını ayıramadı, sonra Kaan'a eğildi. Kaan, bu senin baban değil mi? Kaan dönüp kıstı gözlerini, dudak kenarında alaycı bir kıpırtı, gördün demek. Evet, babam, peki yanındaki kim? Fazla samimiler, ne olmuş? Hanımefendiyi yemeğe davet etmiş. Garip olan ne? Elif'in içi çekildi, garip olan şu, evli. Evde annen bekliyor, ne var bunda? Biri ötekine engel değil, dedi Kaan, kadehini doldurup bir yudum alırken, Elif'in sesi kısıldı ama sertleşti, yani bu sana normal mi? Elbette. Babam kadınlara hep çekici gelmiştir, onlar kendiliğinden yaklaşır. Annem de kendi suçuna baksın, kendine bakmıyor, yüzüne bir şey yaptırmıyor, hep soluk, güvesi yenmiş kumaş gibi. Elif dehşetle baktı. Bu sözlerde ne utanç vardı ne tereddüt. Nermin Hanım iyi yürekli, mütevazı bir kadın. Böyle muameleyi hak etmiyor, dedi. Kaan güldü. İyilikten ne çıkar, yanında gösterişli kadın isteyen bir erkek varsa? Elif'in nefesi daraldı. Kaan, sanki noktayı koymak ister gibi ekledi, babamın dışarıda bir çocuğu da var. O kadın şimdi para istiyor. Görüyor musun ne cüret, cüret değil, sorumluluk, dedi Elif net bir sesle. Çocuk varsa bakmak zorunda, hayır, kendi başına halletsin. Doğurmayı o istedi, büyütmeyi de o üstlere.
Bu soğuklukta söylenen sözlensin.
Elif'in dizlerinin üstünde parmakları titredi. Peki bizim çocuklarımız olursa onlar hakkında da böyle mi düşünürsün? Kaan durdu, kadehini bıraktı ve tek bir çizgi gibi konuştu. Uzun süre çocuk istemiyorum. Erken hamile kalırsan aldırırız. Ben onay verene kadar çocuk olmayacak. Çocuk demek dert, masraf, form kaybı. Bana fit, herkesin imreneceği bir eş lazım. Şişmanlarsan skandal üstüne skandal çıkar. Bu sözler, şüpheye yer bırakmayan sınır çizgisi oldu. Elif karşısındaki adama baktı ve bir zamanlar umutlarını, kahkahalarını, planlarını paylaştığı kişiyi tanıyamadı. Önünde saygı, sorumluluk ve sevgi kavramlarına yabancı bir erkek oturuyordu. Elif peçeteyi sessizce tabağın yanına bıraktı, ayağa kalktı ve sakince konuştu. Kaan, ben gidiyorum. Bana artık ne ara, ne de gel. Biz bitti. Ben senin kölen olmayacağım. Annen için de içtenlikle üzgünüm. Kaan başını kaldırıp baktı, bu kararlılığı beklemiyordu. Ama Elif çoktan çantasını almış, kapıya yönelmişti. Salonda tabak çanak şıngırdıyor, garsonlar koşuşturuyor, kahkahalar yükseliyordu. Onlar için sıradan bir akşamdı, Elif için özgürlük anı. Kapı arkasından kapandığında hava bambaşkaydı, yoğun, taze, canlı.
Kalbi hızlı atıyordu ama korku yoktu. Tam zamanında gerçeği görmüş, hayatını yıkmadan çekip gitmişti. 2 saat sonra telefona tek bir mesaj düştü: aptalsın. Günler geçti. Kaan arıyor, mesaj atıyordu, Elif cevap vermedi. Kararı kesindi, bitti. Ekranda Kaan'ın adı her belirdiğinde, sadece yorgunluk ve doğru kararı verdiğine dair kendinden emin bir sükunet hissediyordu. Bir akşam okuldan çıkarken, kapıda Nermin Hanım'ı gördü. Kadın mahcup, sanki konuşmak istiyor ama nasıl başlayacağını bilemiyordu. Elif, merhaba. Kusura bakma, okulda bekledim. Konuşabilir miyiz? Yakındaki küçük bir kafeye oturdular, çay ve pasta söylediler. Elif, Nermin Hanım'ın heyecanını hissediyor. Gülümsemesi ve yumuşak sesiyle onu rahatlatmaya çalışıyordu, dedi Nermin Hanım dikkatle fincanı tabağa bırakırken.
Kaan, aranızın bozulduğunu söyledi.
Üzülüyor. Açık söyleyin, sizi incitti mi? Elif fincandaki koyu çaya baktı, yalan söylemek istemem. Evet, incitti. Fark ettim ki biz çok farklıyız, düğün olmayacak. Kadının omuzları bir an daha da çöktü. Elif, lütfen gerçeği saklamayın. Bilmem lazım. Elif karar verdi. Eşinizi dün bir restoranda genç bir kadınla gördüm. Kaan yanımdaydı ve bunun normal olduğunu söyledi. Sizin hakkınızda küçümseyici konuştu, sanki aldatmalarından siz sorumluymuşsunuz gibi. Nermin Hanım gözlerini kapatıp kısık sesle cevapladı. Biliyorum. Uzun zamandır. Yönetici olduğundan beri başladı bu dışarılar. Kadınlar beni aradı, gitmemi istediler, tehdit ettiler. Savaştım ama başaramadım. Ailem yok, malım yok, her şey onun üstünde. Boşanırsam elimde hiçbir şey kalmayacak. O yüzden katlandım. Bir an durdu, sonra ekledi, Kaan bunların hepsini gördü ve galiba böyle olması gerektiğini sandı. Bu beni en çok acıtıyor. Elif'in boğazı düğümlendi, suç sizde değil. Saygıyı hak ediyorsunuz. Beni sıcak karşıladınız. Böyle yaşamanız üzücü. Nermin Hanım sanki itiraz etmek istedi ama başını sallamakla yetindi. Kaan'ın sağlık sorunları oldu. Tedavi gördü. Nöbetleri vardı. Evi dağıtır, kırar döker, agresifleşirdi. Sizi tanıyınca biraz düzeldi sandım. Siz onun şansı olursunuz diye umut etmiştim. Rıza baskın biridir, beni de Kaan'ı da kırdı. Elif acıyla dinledi. O akşam yemekte hissettiği baskının tesadüf değil, daha derin bir şeyin yüzeye çıkışı olduğunu anladı. O nasıl biri olabileceğini artık gösterdi.
Ben onurumu eriten fedakarlıkları kabul etmeye hazırım değilim. Sizin kaderinizi tekrarlamamak için gidiyorum. Nermin Hanım gözlerini indirdi, korkuyorum. Çok yıl böyle yaşadım. Elif elini nazikçe tuttu, hayat bir defa. Başlamak için asla geç değil. İşiniz var, gücünüz oldukça yön değiştirebilirsiniz.
Kadının gözlerinde bir anlık ışık.
Işık parladı, zayıfça gülümsedi, teşekkür ederim, Elif. Belki de haklısınız. Biri bunu söyleyene kadar bekledim sanırım, çaylarını sessizce bitirdiler. Elif vedalaşırken cesaret diledi. Kafeden çıkınca masada incecik, yılların boyun eğmişliğinin neredeyse söndürdüğü bir kadın kaldı. Elif, onun kaderini değiştirip değiştiremeyeceğini bilemezdi ama kendisi için artık kesindi. Bir daha asla köle olmayacak, hele ki içinde şiddet eğilimi olan bir erkeğin karısı hiç, 1,5 yıl sonra, çok şey değişti. Elif mesleğinde güçlendi, ilkokul öğrencileriyle yaratıcı çalışmaları için müdürden teşekkür aldı. Kentsel bir eğitim projeleri yarışmasına katıldı. Hayatı dolu doluydu ve daha önce bilmediği bir özgüven hissediyordu. Bu sırada hiç aklına gelmeyecek bir yakınlık doğal ve sakince doğdu. Okulun edebiyat öğretmeni, düşünceli, ölçülü, zarif bir adam. Önce okul etkinliği hazırladılar, sonra ders sonrası kitapları konuştular, sohbetler yürüyüşlere, yürüyüşler güvene, güven duygulara dönüştü. Bir yıl sonra evlendiler, düğün mütevazıydı. Aile, dostlar, meslektaşlar. Elif artık başkasının statüsü ya da zenginliğinin doğrulamasına ihtiyaç duymuyordu. Onun için önemli olan, sözünü dinleyen, emeğine değer veren. Gerçekten dinleyen birinin yanında olmasıydı. Mutlu aile hayatı beklediğinden farklı ama çok daha gerçek çıktı. İş bölümü kendiliğinden oluyordu. O defter bakarken eşi akşam yemeğini hazırlıyor, Elif çamaşır yıkarken o derslerine çalışıyordu. Her şey sade ve eşitti. Elif, evin içinde sesi olduğunu ve sözünün değerli olduğunu hissediyordu. Bazen akşam kitabıyla otururken, yan masada eşinin ders notları hazırladığını işitir ve düşünürdü. Çocukken hayal ettiğim aile mutluluğu tam olarak buydu. Kendi anne baba evinde lüks yoktu ama saygı vardı, babası annesine, annesi babasına güvenirdi, sorunlar aşağılamadan çözülürdü. Kaan'ın ailesinde ise kontrol ve korku hüküm sürmüştü, erkek kendini hakim sanır, kadın susarak katlanırdı.
Pahalı mobilyalar ve ağır örtüler.
Altındaki soğukluğu ve küçültmeyi saklamıyordu. Elif şimdi iki aile modelinin farkını pırıl pırıl görüyordu, kaderine zamanında sahip çıkabildiği için şükrediyordu.
Yeni evliliği de bunu doğruluyordu, doğru seçim meyve verir. Mutluluk, büyük hediyelerde ya da gürültülü sözlerde değil, yanında kendin olabildiğin insandadır. Antre aynasının önünden geçerken bazen kendine bakardı, şimdi yüzünde dingin bir güven vardı, onurunu korumuş, kendini dinlemeyi öğrenmiş, doğru yolu seçmiş bir kadının yüzü, geçmişe dönünce şunu anlıyordu, bu, yalnızca bir ayrılık değil, yol seçimiydi. Bir zamanlar Nermin Hanım'ın talihini tekrarlayabilir, yıllarca aşağılanmaya katlanabilirdi. Onun yerine hayır dedi. Çünkü esaret sadece tarihte değildir, kendini küçültmeye izin verenlerin ruhundadır. Bir gün hastaneye gitti. Eşi bisikletten düşüp kolunu kırmıştı, pansumandan çıkmasını bekliyordu. Kalabalık koridorda Nermin Hanım'la göz göze geldi. Radyoloji bölümünde çalışıyordu. Birbirlerine sarıldılar, son görüşmelerinden bu yana vakit geçmişti. Yüzünde daha çok çizgi vardı ama bakışları daha sert ve sakindi. "Sizi görmek güzel, Elif," dedi ve duraksayıp ekledi. "Söylemem gerek. Büyük bir acı yaşadım. Bir yıl önce Kaan kendini kaybetti, öfke nöbetiyle evi dağıttı, avizeyi kopardı, açıkta kalan kablodan elektrik çarpmasıyla öldü. Her şey bir anda oldu." Sözler Elif'i sersemletti, elini göğsüne bastı. "Cenazeden sonra Rıza Bey'den ayrıldım," dedi Nermin Hanım. "Şimdi oğlumun evinde yaşıyorum. Onu her gün özlüyorum, ne kadar zor olursa olsun, o benim evladımdı. Ama boşanmak hem bedenen hem ruhen bana ferahlık getirdi. Artık Rıza'nın kaprislerine köle değilim." Elif dinledi, yüreği sızıyla doldu. "Peki ya o?" Kendini saldı, acı bir gülümsemeyle dedi Nermin Hanım. "Kendinden yarı yaş gençlerle geziyor. Herhalde yaşlılığı böyle kovacağını sanıyor."
Elif, bu ailenin nihayet sanıyor.
Aldığını, ne servetin ne gücün içlerindeki boşluğu kurtardığını düşünerek hüzünle Nermin Hanım'ın elini sıktı. "Size gönülden huzur ve sevinç diliyorum. Daha iyisini hak ediyorsunuz." Biraz daha konuştular, sonra Elif eşinin yanına gitti. İçinde yeniden şükran yeşerdi, zamanında durabilmiş, başkasının hoyratlığının hayatını kırmasına izin vermemişti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.